Merhabalar, bu hafta yeniden Uzman Görüşü programında beraberiz. Geçen hafta kararlaştırdığımız gibi bu hafta bir takım spiritüel uygulamalar yapacağız programımızda. Yine bize Yeliz Kamış eşlik edecek. Hoş geldin Yeliz.
Merhaba, hoş buldum tekrar.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok heyecanlıyım. Ben hatta bu hafta biraz araştırma yaptım. Kendime de gittim bir tane böyle pembe kuvarslı kolye edindim. Bununla ilgili senden bilgi almak istiyorum. Bunu nasıl kodlayabiliyoruz, uygulayabiliyoruz gibi. İstersen bununla başlayalım mı?
Tabii ki.
<laughs>
Öncelikle sana şunu sorayım. Ee, bu taşı aldıktan sonra herhangi bir enerji temizliği yaptın mı bu taşa?
Hayır, yapmadım.
Tamam. Kesinlikle önerdiğim bir şey var. Biz gidiyoruz işte ya internetten sipariş veriyoruz ya da gidip mağazadan bir kristal taş alıyoruz ama onu direkt takıysa takıyoruz ya da evimizde aksesuar olarak kullanıyoruz.
Hı hı.
Ama öncelikle bir enerji temizliği yapmamız gerekiyor. Çünkü bulunduğu mekanın negatif enerjilerini, kayıtlarını toplayabiliyor bu taşlar.
Peki nasıl yapıyoruz temizliği?
Dolunay zamanları e, kristal taşların enerji temizliği için çok iyi zamanlar. Dolunayda pencerenin önüne biz bu kristal taşlarımızı bırakırsak enerjisi temizleniyor. Ya da bir e, cam bir kaba biraz su koyup içerisine bir miktar deniz tuzu, bir miktar da kaya tuzu koyup bu takımızı ya da taşlarımızı o suyun içerisinde yirmi dört saat beklettiğimizde de enerji temizliği gerçekleşmiş oluyor. Ya da toprağa gömdüğümüzde de yine üzerindeki negatif enerjileri temizleyebiliyoruz. Bunu mutlaka yapmamız gerekiyor.
Temizlik yaptıktan sonra, sonra mı kodlama işini yapacağız peki?
Aynen öyle. Kodlamaya sonra başlıyoruz. Ben Reiki ile kodlama yapıyorum ama herkes Reiki'ye inisiye olmak zorunda değil. Biz kendimizdeki enerjiyi kullanarak da takılarımızı, taşlarımızı programlayabiliyoruz. Fakat bunu yaparken zihin düzeyinde olmamamız gerekiyor. Yani daha meditatif bir hale gelip daha temiz bir enerji alanından yapmamız gerekiyor. Ben bunu örnek olarak size şimdi göstereceğim. Bu taşı avucumuzun arasına alıyoruz. Bir süre derin nefesler alıyoruz. O taşla bağ kuruyoruz. O taşa sevgimizi iletiyoruz. Yani o bağı hissedeceğiz. Taşla aramızdaki bağı hissedeceğiz. Onun ardından neye programlamak istiyorsak, sevgiyle mi ilgili bir programlama yapmak istiyoruz, daha fazla para akışı mı istiyoruz, daha e, üzerimizdeki şanssızlığın gitmesini mi istiyoruz? Yani evrenden daha fazla şans mı istiyoruz, sağlık mı istiyoruz? Bu konuda programlama yapabiliriz. En az bir dört beş dakika o taşla bir bağlantı halinde kalıp E, her neye programlıyorsanız onu taşa söylüyorsunuz. Bu şekilde e, ardından eğer takıysa onu kullanıyoruz ya da evimizde aksesuar olarak kullanabiliyoruz. Pembe kuvars çok iyi bir e, kristal taş. Özellikle bir kolye olarak kullanmak çok uygun. Bu kalp çakramıza yakın e, gelecek kadar uzunlukta bir kolye kullanırsak kalp çakramızdaki blokajları da bu açar. Çünkü kalbimizde kırgınlıklar, öfkeler, suçluluk duyguları, pişmanlıklar olabiliyor ve kalbimizin etrafında çeşitli blokajlar oluşmuş oluyor. Bu blokajlardan arınmak için de gerçekten çok uygun bir taş, pembe kuvarts.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bunu bir kere temizledik. Sonra istediğimiz gibi kodladık.
Hı hı.
Ne istiyorsak ona göre kodladık. Sonrasında tekrar temizlememiz gerekiyor mu?
Evet, ben ayda bir kez bu e, enerji temizliği yapmanızı öneririm. Yine dolunay zamanlarını, yine o deniz tuzu, kaya tuzunu ya da toprağı kullanarak taşlarda enerji temizliği yapabiliriz. Çok iyi olur.
Her taş, her kodlamaya uygun mu? Yani pembe kuvars için e, biraz önce evet kolye için çok iyi bir seçim. Kalbimize de yakın olduğu için dedin.
Hı hı.
E, taşları kodlamamız durumu değiştiriyor mu?
Evet, değiştirir. E, pembe kuvars şey için çok uygun. Yani bizim kalp çakramız için ve ilişkilerimizi şifalandırmamız için çok uygun. Geçen hafta da bahsettiğim gibi sitrin bizim e, herhangi bir parayla ilgili blokajımız varsa, olumsuz kodumuz varsa bilinçaltımızda sitrin o olumsuz kodların önünde gerçekten çok güzel bir şekilde engel olarak duruyor ve bizim e, paraya daha rahat ulaşmamızı sağlayabilen bir taş. Hem bunu bir takı olarak kullanabiliriz sitrini. Ben cüzdanımda gezdiriyorum mesela, o da çok iyi. Evet. Yine ametistten bahsetmiştim ya geçen hafta. Ametisti de biz hem büyük, yani aslında kristal taşlar ne kadar büyük olursa ve doğal işlenmemiş olursa o kadar iyi. Evimizde işte yatak odamızda kullanabiliriz ya da salonumuzda kullanabiliriz. Çok iyi gelir. Bir de kadınlar için özellikle bizim dişil enerjimizi artırmak için ay taşı. Ay zaten kadınların hayatını çok fazla etkileyen bir gök cismi ve bizim ay, bizim kendi kadınlık döngülerimizle, dişil döngülerimizle ayın döngüleri de birbirine paralel ilerliyor. Ay taşı da yine bizim dişil enerjimizi artıran çok güzel bir taş.
Anladığım kadarıyla her takıyı kodlayamıyoruz. Yani mutlaka bir doğal taş olması gerekiyor kodlayabilmemiz için.
Evet, kesinlikle.
Şimdi biz kadın olmanın avantajlarını taşıyoruz. Kolye takıyoruz, bileklik takıyoruz, küpeyle falan. Peki erkekler için de öneriyorsunuz?
Erkekler de mesela tesbih kullanıyorlar.
Aa.
E, tesbihlerini de doğal taşlardan seçerlerse gerçekten çok iyi olur. Onun dışında onların da bilekliklerinde, kolyelerinde doğal taş kullanmaları hayatlarını gerçekten kolaylaştıracaktır.
Yeliz'cim, sarkaç nasıl kullanılıyor? Bize onu da gösterir misin?
Tamam.
Ee, ben sarkaçı şöyle programladım. Geçen hafta da bahsettiğim gibi evetse cevap ön arkaya doğru hareket ediyor.
Hı hı.
Hayırsa yanlara doğru hareket ediyor. Bir enerji aktivasyonu yaparsam da saat yönünde hareket ediyor. Ama sarkaçla da bir bağ kurmamız gerekiyor öncelikle. Sarkaçla, yani elinizde bir sarkaçınız varsa sık sık ona kendinizi hatırlatacaksınız. Ona onu ne kadar sevdiğinizi, ne kadar değerli olduğunu hissettireceksiniz ve bir bağ olduğunu sarkaça hissettirmeniz gerekiyor. Ben bir soruya cevap alacağım zaman öncelikle böyle sarkaçı bir süre kalp hizamda tutuyorum, gözlerimi kapatıyorum, derin nefesler alıyorum. Sarkaçla o aramdaki enerji alışverişini hissediyorum. Ve meditatif bir hale geldiğim için de ilahi sistemden gelecek cevapların benim için en doğru cevaplar olduğunu biliyorum. Yani egomdan ya da zihnimden değil, ilahi sistemden cevap alabiliyorum.
Şimdi kendimizde yaptığımızda, sarkaçla ilgili bir uygulama yaptığımızda ben tabii o manevi boyuta geçmenin ne kadar zor olduğunu tahmin edebiliyorum. Bazen yanlış cevaplar alabiliriz gibi düşünüyorum. Kendi biraz önce de sen ifade ettiğin gibi egolarımıza yenik düşebiliriz. Yani bir şeyin olmasını istiyorsak, evet olmasını istiyorsak bizim için muhtemelen sarkacı da kandırabiliriz gibi <laughs> hissediyorum.
Evet.
Peki şöyle bir uygulama yapsak, ben bir soru sorsam bir cevap alabilir miyiz?
Evet, alabiliyoruz cevap.
Şöyle bir şey yapabiliyor muyuz?
Hı hı.
Benim kendimle alakalı hissettiğim olumsuz bir durum varsa, bununla ilgili sarkaç bu olumsuz durumu yok etme ya da azaltma gibi bir eylemde bulunabiliyor mu?
Hı hı. Evet, o da olabiliyor.
O zaman bu harika. Ben bir şey paylaşmak istiyorum çünkü.
Tamam.
Geçen hafta yaşadığım bir durum bu. Ben nazara çok inanırım. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama e, nazara inanılmaz bir e, inancım var benim. Ve geçen hafta böyle ben birkaç kez bir takım aksilikler yaşadım. Hatta şöyle bir şey yapıyoruz biz. E, eğer üstümüzde yoğun bir enerji, bir nazar hissediyorsak evde ben üzerlik otu yakarım mutlaka ya da anneme rica ederim, o gelir yakar. İşte kurşun dökme gibi yöntemler olabiliyor. Mesela ben sana desem ki, Yeliz, ben üzerimde negatif bir enerji hissediyorum, nazar hissediyorum. Bununla ilgili bana bir çalışma yapar mısın desem.
Hı hı.
Şimdi yapabilir miyiz?
Elbette yaparım. Ee, bu <laughs> sarkaçla ilgili biz çalışma yapacağımız zaman mutlaka kendimizle ilgili yapıyoruz.
Yaşasın. <laughs>
Yani sen mesela bana şunu söyleyemezsin. İşte ben annemin üzerindeki işte olumsuz enerjiyi gidermek istiyorum. Bununla ilgili bir çalışma yapabilir miyiz diyemezsin. Çünkü o durumda annenin özgür iradesine müdahale etmiş oluyoruz.
Hı,
Doğal olarak seninle ilgili olan kısmında çalışma yapabiliriz tabii. Şöyle yapacağım. Tabii ki öncelikle biraz e, sarkaçımla yine bağlantı kuracağım.
Tabii.
Senin bana izin vermen gerekiyor. Zaten böyle bir talepte bulunduğun için izin verdin kabul ediyorum.
Hı hı, hı hı.
Ama yine de Senin üzerindeki negatif enerjiyi azaltmak ya da gidermek için, senin üzerindeki negatif enerjilerden seni arındırmak için bana izin verdiğini ifade etmen gerekiyor.
Sana izin veriyorum.
Tamam. Ben sarkaçımla bir süre bağlantıdayım. Sevgili sarkaç, sinemin üzerindeki negatif enerjilerden şu anda sinemi arındırıyorsun. Sinem üzerindeki negatif enerjilerden şu anda arınıyor. Teşekkür ederim. Ben daha önce de e, ifade etmiştim. Sarkaç enerji temizliği yaptığı zaman ya da bir enerji programladığı zaman saat yönünde hareket ediyor ve o nedenle de saat yönünde hareket ederek bu <laughs> evet evet enerjiyi temizledi.
Evet, ilgimi çekti.
Alma verme dengesi var biliyorsun bunda. E, alma verme dengesi için senden şöyle bir şey yapmanı rica edeceğim. Sarkaç senin için bir program çalıştırdı. Sen de e, yarın ilk iş olarak bir sokak hayvanını eğer e, ona işte bir kuş için ya da bir kedi için mama alırsan sarkaçın bu alma verme dengesini sağlamış olursun.
Aa, zevkle, tabii seve seve.
Çok iyi olur. <laughs>
Çok güzel. Alma verme dengesi dediğini biraz daha açabilir misin acaba?
Tabii. Şimdi alma verme dengesinde şöyle bir şey var. Sen az önce şeyden bahsettin ya, evde üzerlik çevirdiğinizden ya da kurşun dökmekten bahsettin.
Evet.
Benim anneannem kurşun dökerdi ve el vermek denilen bir şey var. Anneme el verdi. O el verdiğinde dahi sembolik olarak bir miktar parayı annemden rica etti. Annem ondan el aldığı için bir alma verme dengesini kurmak için anneanneme bir miktar para verdi. Ben de çalışmalarımı yaparken paranın söz konusu olmadığı zamanlarda genellikle şey rica ediyorum danışanlarımdan. Ya bir hayvan için ya da bir çocuk için onları sevindirecek bir şey yapmalarını istiyorum. O gerçekten evrendeki, çünkü her şeyde alma verme dengesi var. Biz bir şey kalpten verdiğimiz zaman evren bize onu daha fazla bir şekilde veriyor. Ben bunu hayatımda gerçekten çok deneyimledim. Bir de şeyden de bahsetmek istiyorum. Bu üzerlik gerçekten çok iyi bir yöntem. Hatta ben bizim izleyicilerimize de şunu öneririm. Evlerinde haftada bir ada çayı ve defne yaprağını yakıp Onun dumanını evde her yerde gezdirmelerini gerçekten öneriyorum. Hatta kendi bedenlerine de, yani mesela koltuk altlarına, bacaklarının arasına da o dumanın gelmesini sağlarlarsa negatif enerjilerden arınmış olurlar. Ve hatta hatta cüzdanlarını, paralarını, pasaportlarını, kimliklerini de o dumanı tutarlarsa oradaki negatif enerjiyi de temizlemiş olurlar. Çok iyi bir yöntem. Bir diğeri de tuzlu su. Kaya tuzu ve deniz tuzu gerçekten muazzam bir negatif enerji arındırma etkisine sahip. Mesela duş aldıklarında son durulama suyuna bir miktar deniz tuzu, bir miktar kaya tuzu ekleyip onu bedenlerinden dökerlerse negatif enerjilerden arınmış olurlar. Ve bir de sirke, sirkenin de arındırıcı bir etkisi var. Yine son durulama suyunda ben elma sirkesini mesela mutlaka kullanıyorum. Son durulama suyuna bir miktar elma suyu, elma sirkesi eklerlerse o da e, hayatlarını daha da kolaylaştıracak, negatif enerjilerden arınmalarını sağlayacaklardır. Evde bazı e, kolay spiritüel uygulamalarla ilgili birkaç tüyo vermek istiyorum ben izleyicilerimize. Bunlardan bir tanesi suya kodlama. Ben Reiki'ye uyumlandığım için suya, yiyeceklere, ilaçlara Reiki ile uygun kodlamalar yapıyorum. Ama herkes Reiki'ye inisiye olmak zorunda değil. Bu nedenle mesela su içerken öncesinde o su bardağında suya bakarak ona olumlu sözler söylemek, bir niyetimiz varsa niyetimizi ona kodlamak ve onun ardından suyu içtiğimizde enerji alanımıza niyetimizin yansımasını sağlar. Ya da bir yemek yaparken o yemeğin hepimize şifa vermesi, o yemeği yiyen herkese şifa vermesi için yemeğe kodlama yapabiliriz. Elimizi kullanarak yapacağız bunları sadece. Kalbimizden elimize doğru bir enerji akışı hissederek yapacağız bunu. Ya da ilaçlara yan etkisini azaltması ve bize şifa vermesi için enerji kodlaması yapabiliriz. Ayrıca duşta son durulama suyuna bir miktar kaya tuzu, yani bir miktar derken bir çay kaşığı kaya tuzu, bir çay kaşığı deniz tuzu eklersek ve onu son durulama suyunda başımızdan aşağıya dökersek orada hem negatif enerjilerden arınırız hem de hayatımızın gerçekten daha temiz, daha yolunda gitmesini sağlamış olabiliriz. Ve bir de sirke. Sirkeyi de yine son durulama suyuna bir miktar eklediğimizde onu yine tüm bedenimize gelecek şekilde o sirkeli suyu döktüğümüzde üzerimizdeki negatif enerjilerden arındığımızı hissedebiliriz. Tabii ki bunu yaparken onları sözlü olarak da söylemek çok önemli. Çünkü sözün büyü yaratıcı bir etkisi var. Ben o suyu dökerken işte üzerimdeki negatif enerjilerden arınıyorum, frekansım yükseliyor, titreşimim yükseliyor, ışığım artıyor, gelişimin önündeki engellerden özgürleşiyorum gibi sözcükleri kullandığımda, cümleleri kullandığımda gerçekten frekansım daha da artacaktır.
Bir de şeyden bahsettin ya sen, üzerlikten. Şunu da kesinlikle öneriyorum. Haftada bir defne yaprağı ve ada çayını yakıp onun dumanını evimizin her odasında, her köşesinde, hatta kanepelerin koltuklarının altına da gelecek şekilde gezdirirsek evin de frekansını yükseltir. Evdeki negatif enerjilerden de bizim özgürleşmemizi sağlar. Ve hatta onu kendi bedenimizde de bacaklarımızın arasında, kollarımızın arasında ve başımızın tepesinde de gezdirecek olursak bu durumda kendi üzerimizdeki negatif enerjilerden arınmış oluruz. Ve hatta pasaportumuz, cüzdanımız, paralarımız, altınlarımız, dövizimiz ne varsa bunları da yine o dumanın etrafında gezdirirsek oradaki negatif enerjilerden de arınacak. Hayatımıza daha fazla bolluk gelecek, daha fazla bereket gelecek, daha fazla sevgi gelecek. Gerçekten hayatımız çok daha rahat bir şekilde ilerleyecek. Bunlar çok kolay yöntemler. Biz kalpten inanırsak bu gerçekleşir. Çünkü bizim ina- şu an inandığımız şeyleri yaşıyoruz zaten. Ben şanssız olduğuma inanırsam evet şanssız olurum. Ama ben şanslı olduğuma, sevgiye layık olduğuma inanırsam bu durumda hayatıma şansı çekerim. Aynanın karşısına geçip kendime güzel sözler söylersem başkaları da bana güzel sözler söyler. Çünkü öz değerim artmış olacak. Yani artık hayatımızda sözcüklerimize kesinlikle olumlu cümleleri katarak yolumuza devam edebiliriz. Frekansımız çok yükselecek gerçekten de. Daha o hani pozitif düşünce, pozitif enerji diyoruz ya, buralarla e, oluşuyor. Buralardan geçiyor.
Hocam o kadar güzel <laughs> anlattın ki hiç bitmesin istiyorum.
<laughs>
Biraz daha anlat, biraz daha mest olalım.
Ne güzel.
Çok güzeldi, çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Yorduk seni bugün biraz.
Aa, hiç önemli değil. Rica ederim. Ben de çok mutlu oldum.
Ee, şahsım adına yaptığın uygulama için de ayrıca çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kendimi gerçekten iyi hissediyorum, daha iyi hissediyorum.
Çok şükür.
Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Zaten seninle dişil enerjiyle ilgili de program yapacağız.
Evet.
Benim için büyük bir zevk yani.
Bu hafta bir takım spiritüel uygulamalar yaptık. Önümüzdeki hafta dişil ve eril enerji hakkında sohbete devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.